Go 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 go. I'm trying, bro.
Hey, how you guys doing?
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Puh, amına kodumu.
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor alta.
İyi akşamlar, kiminle görüşüyorum?
Köksal Top efendim. İyi akşamlar Mehmet Ali Bey.
Kim efendim?
Köksal Top.
Top mu?
Evet efendim.
Kamera şakası mı?
Hayır efendim, ciddi.
Kaç yıllık top e, bu aileden gelen?
kırk yedi yıldır efendim.
kırk yedi yıldır.
kırk yedi yıldır.
kırk yedi.
Babadan kalma, babamı mahkemeye verecektim ama rahmetli oldu.
kırk yedi yıldır Köksal Topsunuz yani.
Evet efendim, topum.
Meslek ne meslek? Ay adamın soyadına bak, ben bir de meslek soruyorum. Meslek ne?
Serbest çalışıyorum Mehmet Ali Bey. Ve
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Errahmanirrahim maliki.
Çantamdan on lira alıyorum.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Aldım.
Esselamu aleyküm. Rahmetullah. Esselamu aleyküm. Atakan!
Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz.
Niye hocam, uzayda mıyız?
Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani.
Vay be abi, sonunda inşaatı bitirdin ha.
He ya sorma kardeşim, bitti Allah.
Bunun penceresi yok.
Şuna bak şuna.
Ya dur, oruçluyum zaten.
Ya bir bak.
Amını sikorospu. Tövbe estağfurullah ya.